Arkadaşlar şimdiki göstereceğim hareket reverse, reverse curl hareketidir. Bu hareketin etki alanı kol kasımızı çalıştırırız. Brachialis denilen bir kas vardır arkadaşlar. Kola fleksiyon yaptırır. Bu kas bicepsle tricepsin ortasında bir kastır. Kası gösterecek olursam bu kasın şu brachialis kasıdır arkadaşlar. Bu kas biceps kası gibi e, radius kemiğine yapışıp supinasyon yaptırmaz. Burada direkt hemen ulnaya yapışır. Dolayısıyla tek görevi vardır bu kasın. Sadece kola fleksiyon yaptırır. Ve kolun en güçlü fleksör kası. Kola fleksiyon yaptıran en güçlü kastır. Bunu reverse curl'de direkt brachialis kasını çalıştırıyoruz. Bunun sebebi de şu. Çünkü kolu çevirdiğimiz zaman kolun diğer fleksörleri olan biceps brachii kasını ve brachioradialis kasını nötrlüyoruz arkadaşlar. Binen yükü onlara azaltıyoruz. Dolayısıyla yük tamamıyla brachioradialis'e biniyor. Bunlar çoğu arkadaş ön kol için de çalışıyor. Evet, ön kola da brachioradialis etkiler. Ama dediğim gibi temel olarak etkilediği bölge brachialis kasıdır arkadaşlar. Tutuş. Kaldırırken yine nefes veriyoruz. Yine yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Kollar, dirsekler vücuda yakın. Nefes al. Nefes ver. Son kez yapıyorum. Brachialis kasını çalıştığını şu anda hissediyorum. Tek, tekrar brachialis kasına zoomlarsak ne kadar büyük büyüdüğünü görüyorsunuz. Bu hareketi barla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece aynı şekilde barı tutup ya da iki dumbbell aynı anda yapabiliriz.
Hareketi doğru yaparsanız en az sekiz tekrar yapabildiğiniz kilolarla çalışırsanız, hareketi yavaş çalışırsanız üç saniye hareketin negatifi, iki saniye pozitif şeklinde toplam dört beş saniye kadar sürmesi lazım. Her tekrar maksimum gelişimi elde edersiniz. Herkese bol şans.